Sultan Ahmet Hazretleri!
Batura, duyduğuma göre isyan ateşini körükleyenlerden biri senmişsin.
Bağışlayın hünkârım. Herkes vefat ettiğinizi söyleyince biz nereden bilelim yaşadığınızı?
O gece gözlem Kösem Hatun çıkmış önünüze. Herkesi durdurmuş, hatalarından döndürmüş. Bir kişi haricinde. Sen.
Bilmiyordum hünkârım.
Elindeki tüfeği ateşlemiş, benim gözdemi öldürmeye cüret etmişsin.
Bağışlayın kulunuzu hünkârım.
Kurduğunuz bütün hayaller bir bir suya düştü sultanım. Bundan böyle bu sarayda size rahat yok. Huzur yok.
Rahatın huzurun peşinde olsaydık mezara girerdik Handan. Zira biz sultanlar ancak öldüğümüzde rahata ereriz.
O halde bir an evvel rahat ermeniz hepimiz için en hayırlısı olacak.
Biz de ölümler gördük Handan. Bir değil bin can verdik. Hamdolsun bugüne kadar kimse sırtımızı yere getiremedi. Bundan sonra da getiremez.
Lala Mehmet Paşa, sen ki vezir-i azamımsın. Dik durman, dizginleri elinde tutman icap ederken sen de diğerlerine uydun.
Hünkârım ben...
Macar serhaddine, ordunun başına gideceksin paşa. Kuyucu Murat Paşa ile konuş, Nemçe kafiriyle devam eden savaşı bir an evvel bitirip döneceksiniz. Akıbetine öyle karar vereceğim. Sofu, Sarıkçı ve Hafız Ahmet Paşa. Sizleri artık divanımda istemiyorum. Hepinizi azlettim. Verdiğim tekaütle ne haliniz varsa görün. Ve Sunullah Efendi. Bilhassa siz hayal kırıklığına uğrattınız beni. Şeyhülislam olarak sözünüze itibar etmeyen yoktur. Ölmediğimi söyleyebilir, bütün bu kargaşaya mani olabilirdiniz.
Ben elimden geleni yaptım hünkârım. Lakin umut yoktu. Ahali isyan etmişti. Ben de devletin bekası için...
Düşmez kalkmaz bir Allah Müftü Efendi. Her hasta olduğumda tahtıma namzet mi çıkaracaksınız?
Hünkârım.
Azledildiniz. Yerinize tekrar Ebülmeyamin Mustafa Efendi'yi tayin ediyorum.